Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere canlı yayınlarınıza izleyici nasıl atabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikli olarak yapmanız gereken herhangi bir tarayıcıyı açıp URL kısmına followking.com.tr yazmak. Yazdıktan sonra buradan Twitch platformuna tıklıyoruz ve saatlik canlı yayın izleyicisini seçiyoruz. İstediğiniz paketi seçtikten sonra satın al butonuna tıklıyorsunuz. Ben şuna tıklayayım. Buraya yayın URL'si, bir tane ben yayıncı seçtim. Bunu böyle geliyoruz, kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. İsim soy isminiz, mailiniz, telefon numaranız, istediğiniz ödeme yöntemini seçtikten sonra sözleşmeyi onaylayıp ödemeye geç diyorsunuz. Ben şimdi ödemeyi yapıp kendim yayınla izleyicilerin geldiğini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ödemeyi yaptım. Şu an izleyici gelmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu durduruyorum tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 izleyici attık. 7 oldu. Yani bu şekilde siz de izleyici atabilirsiniz yayınlarınıza. Gördüğünüz gibi 16'ya çıktı. Yani bu şekilde bir zaman sonra bu sabitleniyor arkadaşlar. Az önce 7 idi, şimdi 16'ya çıktı. 10'a yavaş yavaş düşecektir. Sizler de bu şekilde tekrardan izleyici alabilirsiniz.